Kahraman ordumuzun düzenlediği Pençe Kartal 2 operasyonu karşısında ezilen terör örgütü PKK 13 vatandaşımızı Gara bölgesinde bir mağarada katletti. PKK'nın şehit ettiği vatandaşlarımızın ve operasyonlar sırasında şehit olan askerlerimizin ailelerinin, yakınlarının ve büyük milletimizin başı sağ olsun. Bu alçakça eylem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk Polisi'nin 24 Temmuz 2015 tarihinden bu yana yaptığı başarılı operasyonlar ile 15 Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin ardından yürütülen sınır ötesi harekatlar karşısında PKK'nın nasıl da köşeye sıkıştığı görüntü göstermektedir. Mehmetçiğimiz Fırat Kalkanı'yla, Barış Pınarı'yla, Zeytin Dalı'yla, Eren operasyonlarıyla ve son olarak Pençe Kartal operasyonlarıyla PKK terör örgütünü bitirme noktasına gelmiştir. Dünyanın hiçbir demokrasisinde bırakın terör örgütüne göbekten bağlı olmayı, terörle en ufak teması olan partiye yaşam alanı bırakılmaz. Güvenlik güçlerimizin canını ortaya koyarak mücadele ederken PKK sözcüsü PDP yöneticileri meclis kürsülerinden Mehmetçiğimize kurşun sıkmaktadır. Belediyeleri aracılığıyla terör örgütüne mühimmat, iş makinesi ve erzak sağlayan HDP'ye her yıl hazineden on milyonlarca Türk lirası yardım verilmektedir. Üyelerinin üçte biri terör örgütü üyeliğinden yargılanan ve birçoğu Türk yargısı tarafından cezalandırılan bu parti il ve ilçe merkezlerinde rahatlıkla bürolar açabilmektedir. Bu durum terörle mücadelenin en büyük zaafıdır. PKK neyse HDP de odur. Mücadelenin kesin zaferi için HDP'nin kapatılması şarttır.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Mecliste PKK istemiyoruz.